Biz Atari kelimesine aşinayız aslında. Nereden biliyoruz? yetmişli yıllarda piyasaya sürülen bir oyun konsolunun adı Atari'ydi. Daha sonra bu kelime yaygın kullanıma kavuşup video oyun salonunun adı haline de geldi. yetmişli yıllarda bu oyun konsolu piyasaya sürülürken Atari adı oyun konsolunu geliştiren ekip tarafından Go oyunundan alınarak bu cihaza konuldu. Yani Atari Go oyunu çok eskiden beri olan bir kelime. Go'nun terminolojisiyle ilgili. Tahta üzerinde gösterecek olursam Atari tek nefesi olan taşların ya da grupların adı. Burada siyah taşın tek nefesi var. Bir sonraki hamlede esir edilebilir. Biz bu siyah taşı şu durumdayken Atari'de diyoruz. Yani tek nefesi olan grup. Siyah ya da beyaz olması önemli değil. Burada da beyaz grubun tek nefesi var. Bir sonraki hamlede esir edilebilir. Dolayısıyla bu grup Atari'de. Atari Go'nun terminolojisiyle ilgili bir kavram. Yani oyun oynarken Atari demeyiz. Hatta bu yasaktır. Çünkü rakibimizin dikkatini dağıtacak, onu yanıltacak ifadeler kullanmayız. Ancak Atari, Go oynayan hemen herkesin bildiği bir kelimedir ve bizim de aşina olduğumuz bir kelimedir.